Emekli öğretmenim.
Evet.
otuz yıldan beri Antep'te yaşamaktayım. Öğretmenlik bittikten sonra yine halkın hizmetinde, yine e, insan haklarına yakın olmak istedim. Onun için dernekte görev yapıyorum. İnsan Hakları Derneği'nde görevimiz insanların haklarını savunmak, mağdur insanları, özellikle e, devlet tarafından ihlal edilmiş hakları e, tespit edip yardımcı olmak. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sıkı yönetimin ilan edilmesinden sonra bir e, yasa dışı örgüt sempatizanı olmaktan tutuklandım. Hakkımda iddianame düzenlendi, tutuklandım. E, on iki yıl ağır hapse çarptırıldım. E, bir yasa dışı örgütün sevk ve idaresinden tutuklandım. Ama eşim e, devletin öğretmeniydi. Kız meslek lisesinde öğretmendi. Onun hakkında hiçbir e, soruşturma ya da görevden alma gibi bir şey yapılmadı. Ki doğrusu da oydu. Suç kişiseldi. Eğer ortada bir suç varsa o kişiseldir. Ya da itham kişiseldir. on iki Eylül gibi on iki Eylül gibi bir askeri darbenin e, uygulaması bugünkü uygulamadan çok daha demokratikti. Yine tekrar ediyorum, altını çiziyorum. on iki Eylül'deki askeri cuntanın uygulamaları bugünkü uygulamalardan daha demokratikti. Daha adildi, daha vicdanlıydı. Şimdi birini diyelim darbeye karışmakla suçluyorsunuz. Onun çocuklarını, onun eşini, hepsini birden cezalandırıyorsunuz. Ve e, o suç kişisel olmaktan çıkıyor. Adeta toplumsal bir ceza, yani tüm ailesini cezalandırılıyor. Cezalandır, cezalandırılmak suretiyle çok büyük bir e, yanlış yapılıyor. Mesela o günlerde bizim e, durumumuzda eşim çalışmaya devam etti. Ben tutuklandım, hüküm aldım, cezaevlerinde, e, cezaevlerinde yattım. Eşim de beni ziyarete gelirdi. Hatta izin alırdı. Okulundan izin alırdı. Hafta içi çalışma günlerine denk gelen zamanlarda izin alır, benim izinime, benim görüşüme gayet rahat bir şekilde gelirdi. Evet, o dönemin, e, o dönemi aklamıyorum. O dönemi e, suçsuz ya da e, insani olarak adlandırmıyorum. Ama bugünle kıyaslama yaparsak O günkü işlemler bugüne göre daha vicdanlıydı, daha adildi. Bugün K H K'ların tümü çocuklarına kadar, kundaktaki bebeklerine kadar cezalandırılıyor. Açlıkla, yoksullukla cezalandırılıyor. İşte bizim karşı olduğumuz nokta budur. Korku, sinmişlik, açlıkla terbiye e, devlet açısından çok önemli bir sonuç verdi. Evet, devlet cezalandırdığı insanların konuşmasını, örgütlenmesini, bir araya gelmesini istemez tabii ki. Biz de zaten iki yüz elli bin kişinin bir araya gelmesini düşünmüyoruz. Zaten toplumsal örgütlenmeler, toplumsal baskılar yüz bin insanla da yapılabilir. yüz bin insanın birdenbire sosyal medyada e, hareket etmesi de etkiler. Çünkü gözlemciler bunu görüyor gerçek şekilde. Biz e, e, hem insan hakları savunucuları hem K H K hakları savunucuları olarak e, insanlardan sosyal medyaya dokunmalarını, sosyal medyayı açmalarını, en azından bir yorum yapmalarını, bir beğeni yapmalarını bekliyoruz. Onların e, evet sokağa çıkıp e, güvenlik kuvvetleriyle karşı karşıya gelmesini biz de istemeyiz. Biz de bu işin barış içinde olmasını isteriz. Ama ne yazık ki her şey böyle güllük gülistanlık olmuyor. Sesimizi yükseltmeliyiz. Sesimizi duyurmalıyız. Mesela dün akşamdan beri sağlık çalışanlarına balkonlardan verilen destek sosyal medyayı salladı. Bakanın destek vermesine rağmen çoğu kesim rahatsız oldu. Halk hareketinden rahatsız olurlar. Bu nedenle K H K yanlılarını, en azından adalet yanlılarını, en azından e, vicdanlı insanları sosyal medya penceresine bekliyoruz. Bunun çok fazla kalabalık olmasına gerek yok. Birkaç yüz bin e, sosyal medyayı etkiler yani. K H K televizyonunu izleyiniz. K H K televizyonu halkın sesi, doğrunun sesi. Hiçbir siyasi amaç ve saik gütmeden direkt olarak mağdurun sesini yansıtıyor. Lütfen bir baksınlar. K H K televizyonu ne yayınlıyor? K H K televizyonu kimin için yayınlıyor? Bunu mutlaka görmeleri gerekiyor. K H K platformları bildiğiniz gibi büyük bir kısmı İ H D çatısı altında yine düşünce, görüş, siyasi taraf gözetmeksizin hep birlikte bir çatı altında bulunuyorlar. Onun için K H K platformları tamamen e, siyasetten arındırılmış, tamamen hak mücadelesi temelinde bir organizasyondur. Asla yasa dışı değildir, meşrudur. İnsanların seslerinin, e, davranışlarının e, planlandığı, örgütlendiği, Bir yerdir. Örgüt deyince yanlış anlaşılmasın. Yani iyi yanda, planlama anlamında örgütleniyor diyorum. Çünkü bu platformlar sonuçta sanal da olsa, sonuçta bir şey de düşünce platformu da olsa bir örgütlenmedir. Yararlıdır, meşrudur. Bunu mutlaka izleyiniz derim. Ben her zaman umutlu oldum. Her zaman umutlu oldum ben. Ee, bu umuttur beni yaşatan. Gelecekten oldukça umutluyum. Her şey güzel olacak. Her şey çok güzel olacak diyorum. Devlet benim devletimdir. Korkmama gerek yoktur. Ee, devlet korkulacak bir şey de değildir. Ee, meşru alanları, meşru araçları kullandığımız sürece korkulmasına gerek yoktur. Çünkü korkunun ecele faydası yoktur.